Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Toca Life World oynayacağız.
Evet arkadaşlar, şey biz eskiden güncellememiştik. Şimdi güncelledik. Ee,
Evet ama oynamayacağız.
sadece
Evet, anahtarı bulacağız.
Ne anahtarı lan? Neyse arkadaşlar, biz buraya hiç bakmadık. Sadece birkaç videodan izledim.
Evet.
İşte böyle. O zaman hemen başlıyoruz. Bütün karakterlerimi sildim. E artık Selena dizisini
dizisi çekmeyeceğiz.
Çekmeyeceğiz.
çekmeyeceğiz. Çünkü biz bu evi görünce hayallerimiz çöpe düştü. Çok güzel bir ev bence. Hemen başlıyoruz. Bir dakika. Bari bir tane karakter getirseydik ya. Öyle de güzel değil ki. Bir şunu getirelim arkadaşlar.
Ama güzel karakterler yok.
He, o anahtarı bulsun.
Şu, şu kamera da elinde olsun. Çok güzel. Neyse. Bu da anahtardan bahsediyor arkadaşlar. Bir tane video izledik Toca Life World'dan. Çünkü ben yeni güncellemenin, gel güncellemenin geldiğini bilmiyordum. O da bir tane videolar falan izlemiş. Diyor anahtar anahtar. Neyse devam ediyoruz. Burada deniz var. Çok güzel bence. Bu denizli evin ikinci yerim.
Evet, çok güzel arkadaşlar.
Bayıldım buraya. Gidelim.
Çok güzel.
Bak size dedim burası.
Bu ne?
Bak açılmıyor.
Aa arkadaşlar açılmıyor. Niye?
Evet, neden açılmıyor? Arkadaşlar şuraya bir şey gördüm. Haritayı aç bir.
Bu ne lan?
Aç. Aa, bu anahtarı alacağız.
Aa arkadaş sanırım bunu ana. He.
Anahtarın.
Ama nerede ol
Bu, bu.
Elinde olsun, elinde olsun.
nerede olacak ki?
Boş ver, evi arayınca falan. Aa bak şu dolabı gözünüzü koyun. Oradan yaparız. Bak şu dolaba iyice bakın.
Eline koy, eline koy.
Ee, evet.
Bakar inceleriz ya da başka bir tane karakter.
Boş ver ya, bırak.
Ya kesin buluruz arkadaşlar, siz de bakın.
Bence ikinci katta var.
İkinci kat.
Dur önce buraları da ara.
Bilmiyorum ki. Neyse arkadaşlar. Şurası aşırı tatlı bir giriş.
Çok tatlı.
Baksanıza bir. Buraya ben ne güzel şeyler yaparım.
Evet.
Giriyoruz içeri. Burası böyle bitiyor. Yani burası şuradan şuraya itibaren giriş.
Bitiyor.
Hadi ikinci kata gidelim.
Bitti. İkinci.
Ve ikinci kata gidiyoruz. Sonradan size bütün eşyaları göstereceğiz.
Üçüncü kata gidince de eşyaları gösteririz.
Evet, şimdi ikinci kattayız.
Ve geldik.
Geldik. Şurayı da göstereyim.
Oha ne güzel.
Çok güzel burası.
Ben bunu öyle bir oda yaparım var ya arkadaşlar. <gasps> Bayıldım.
Güzel deniz de görünüyor.
Bu arada arkadaşlar bu benim karakterim değil, öylesine bir tane çıkardım.
Evet.
Evet, denize gözüküyor. Çıldıracağım. Bir şey diyeceğim. Acaba birisi oraya gitse gözükür mü ya?
Bilmiyorum.
Aa, neyse.
Bilmiyorum.
Çok güzel bir oda.
Evet.
Şöyle burada da asansör girişi var.
Oha!
Çok
Oha!
Dur kapıyı kapat.
Bayıldım.
Çok güzel bir balkon. Oy.
Teras mı balkon mu?
Çok büyük.
Aşırı güzel.
Biraz daha ileriyor mu?
Burası da böyle.
Diğer tarafı.
Evet.
Çok güzel.
Bu ne lan? Ha bu gemi.
Burası da böyle.
Bu gemi hani böyle çekiyoruz ya.
Ama çıkmıyor arkadaşlar bu. Aa çıkıyormuş.
Çekiyoruz.
Atalım o zaman.
Şey, şeylere bakmayın, bakmayın, bakmayın.
Aa evet.
Sonra gösteririz. Biz de bakmadık ama bilmiyorum.
Şöyle burası da böyle. Anne baba odası gibi bir şey.
Aa bak çiçek orada var.
Bir
Evet bakın burada çiçekler falan var. Ama şuranın güzelliği değil.
şaka mı?
Şimdi de e, üçüncü kata gidiyoruz.
Gerçek.
Hemen gidelim.
Arkadaşlar geldik.
Geldik.
Şimdi burası balkon ne güzel. Aa bak buraya perde koyabiliriz.
Balkon mu oda mı?
Bilmiyorum.
Evet.
Perde.
Ay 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 acaba acaba. Neyse arkadaşlar buraya çok fazla anlamadım.
Balkon mu?
Balkon.
Evet bak buraya perde koyarız.
Evet balkon, şuna bak.
Evet arkadaşlar burası balkonmuş.
Ben olsaydı buraya perde koyardım.
Evin yarısı balkonlarla falan dolu. Evet mesela şuralar falan perde konulabilir ama niye perde koyuyoruz ki? Balkon sonuçta. Şurası da böyle.
Aa ne büyük.
Aa, şu dolap burada.
Gizli oda. Evet şunu açalım
Aa
Aa,
bir.
anahtar.
açılmıyor. Aa burada. Aa!
Buldu bak.
Aa! <laughs>
Aha. Tamam hadi diğer tarafı da göster.
Çok tatlı.
Diğer tarafı.
Buraya da gidelim.
Çok bu banyo olabilir.
Evet burasını banyo yapabiliriz. Buraya da halı koyarız. Çok tatlı.
İyi ki güncellemişiz.
Yine balkonu
Üç tane, üç tane balkon var.
Balkon.
efsane.
Mükemmel.
Arkadaşlar durun, önce birinci kata gidelim. O, o şey gizli odaya bakalım.
Şurası da çok tatlı.
Çok merak ediyorum çünkü.
Ben de.
Kesinlikle evet.
Hadi birinci kata lütfen.
Sonra eşyaları gösteririz.
Evet oraya mı bakalım? Evet evet arkadaşlar hemen oraya bakmaya gidiyoruz.
Ve geldik.
Geldik.
Arkadaşlar çok merak ediyorum. Hemen koş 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 koş.
Ben de ya.
Gitmeliyim ya. Gidiyoruz. Ne burada? Burada ya. İşime yaramaz benim. Neyse.
Boş ver hadi git.
Tutmuyor da beni. Uç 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 uç.
Hadi hadi hadi.
Açıyorum.
Aç!
Açıyorum.
Aç!
Aç.
Açtım. Bismillah.
Bak hazinenin içine aç.
Oh my god. Hey.
Arkadaşlar siz de açın. Çok güzel. Deniz kabukları.
Çok güzel.
Ama arkadaşlar biz video çektiğimizde bunu açmayacağız.
Ee, şey bir gün kalma falan yapabiliriz ama.
Evet burada yaşıyor.
Bayıldım.
Gizli odada bir gün.
Mük bir oda. Mesela saklambaç oynarken ne güzel buraya saklanır. Ama şimdi biz burayı kapatalım hırsızlık girmesin değil mi? Aa kapanmıyor.
Bir şey olmaz.
Neyse bir şey olmaz.
Onu sakla bir yere. Heh, içinde olsun.
Koyalım.
Evet.
Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Şimdi size, size bir sürü şey göstereceğim.
Şimdi kıyafetleri ben çok merak ediyorum.
Önce eşyaları göstereyim. Şu kameramızı da buraya koyalım. Girmiyor ki. Heh, tamam. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle şuradan başlıyoruz arkadaşlar.
Çok güzeller.
Evet.
Şuna bakar mısınız?
İçini aç bir. Çok güzel.
Evet, bu böyle şeylerin yanına falan konulur işte.
Şu kahve çok güzel, çok çok.
Buna bayıldım zaten.
Ben de bak bak balkonda oturacaklar, onu da ya ortaya
Böyle ortaya falan koyarlar.
Şu çok
koyacaklar ve iki tane sandalye.
Şu yatak da çok bence güzel ya.
güzel değil. Ama tatlış.
Bence bu çok tatlı ya. Ama şu şunun ha güzelliği, halesliği şaka
Şaka.
Ama çok güzel değil.
mı?
Şunu çok sevdim arkadaşlar.
Ben buna bayıldım.
Oha.
Bakın asılıyor böyle. Ben
Ben bunu kızıma alacağım.
ama en beğendiğim bu.
Benimki de şu gece bak.
He evet.
Aşırı tatlı. Şunlar da zaten arkadaşlar biliyorsunuz. Ee, ben de.
Ben onu çok sevmedim.
Şimdi buraya
Halı çok güzel.
bence de güzel. Şu halıya da koyalım.
O resim için bu.
Bu da güzelmiş.
Çok güzel.
Hepsi çok güzel.
Aa bak bu da sabun. Sabun halısı.
Evet ya, banyo için herhalde. Sabun gibi gözüküyor. Neyse. Şimdi yatakları da inceledik. Perdelere gelelim. Sonra yaparız.
Perde çok güzel değil.
Kapatabiliriz mi şurasını?
Bence de şey gibi.
Dur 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 atma. Gir. Şöyle yap. Ha bak gözükmüyor.
Evet gözükmüyor. Bazıları gözüküyor. Mesela şu mavisi. Şuraya girelim.
Evet.
Tabloları ben.
Tablolar, yengeç tablosu.
Aa, bayıldım buna.
Arkadaşlar bu arada benim e, şey burcum yengeç.
Benimki Başak.
Benimki e, balık.
Balık.
Çok güzel. <laughs> Ya hepsi çok güzel ya. Şimdi devam ediyoruz. Şu güzelmiş.
Aa bu sarısı
Çok güzel.
E, şundan basarısı vardı.
vardı.
Şu dolapları da bir dakika.
Şundan da pembesi vardı.
Evet.
Şuraya gelelim. Gözükmüyor da hiçbir şey. Şu, şunun da bayağı vardı. Yani bizim bunlar evde bir sürü var. Yani eski eşyalardan. Şunlar da zaten hepsi mavi. Şunun için açalım. Belki yine. Bu ne ya?
Evet ben.
Plymouth.
Evet. Aa, bu da güzel ama
Aa çok güzel. Ama rengi güzel değil.
Hayır, çok güzel.
e, dış görünüşü.
Aa evet bence de dış görüntü çok güzel.
Şunlar da böyle işte.
Hiç
Bir aç içini.
Hepsini sizlere gösteriyoruz. Nedense artık. Bu da güzelmiş.
çok güzel.
Çünkü siz bizim arkadaşımızsınız.
Sonuçta
Şu şeye girdik.
banyo.
Banyoya girdim.
Çok ve küvet.
Herkes diyor ki, arkadaşlar herkes diyor ki bu çok zor kaldırılıyor.
Mükemmel. Yok, kaldırılmıyor.
Küvet.
Aa, iki dakikada attım. Evet. Şu banyo.
Aa bak şu çok güzel.
Aa, pardon, şu lavabo.
Arkadaş
Aa bak arkasında şey var.
Küve. Ne?
Ay, bak.
Ne?
Dur bir eşya getir. Küçücük bir tane. Bak kamera şaka çıktı.
Hayır, şimdi gider çöpe falan.
Aa hayır. Atılır, asılır mı ya?
Gitmiyor.
Zor oluruz valla. Giriyoruz. Şu, şunlar çok fazla umurumda değil genelde.
Evet benim de.
Zaten bunlar gelmemiş.
Bu yer.
Yenileri gelmemiş. Yeni bakıyorum.
Ee, bu, bundan şu mavisi falan gelmiş.
Çok güzel nine evi gibi arkadaşlar.
Çok güzel.
Evet, şunlardan.
Aa ayna güzel güzel.
Bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar.
Herkes bunun ne işe yarıyor falan demiş ama kardeşim bir tane havlu al ve buraya as. Çok mu zor? Al, çok kolay. Evde yok mu yani? Neyse. Ama çok tatlı ya.
Evet, evet arkadaşlar, herkes böyle diyordu.
Çok özür dilerim böyle dediğim için. Şu ikisi gelmiş zaten. Başka bir şey gelmemiş.
Evet.
Bir de bir de peçete falan gelmiş.
Şurada bir şey gelmemiş.
Aynalara gelmedi. Şuraya da gelmemiş. Hiçbir yere gelmemiş.
Şimdi
Mutfak.
Mutfak.
Şimdi
Çok güzel.
çok güzel.
Dur içini bir aç içini.
bayıldım.
İçini aç bir içini aç.
İçini niye açayım? Zaten şu ikisiyle aynı ya.
Aa, evet aynı boyuttalar.
Aa bak ama bak şurası çok güzel.
Evet.
Evet, zengin
Rengi
Musluğun yanında.
ailesi bile.
Musluğun yarısında.
bir de tezgahı falan çok tatlıymış. Aa, bu da güzel.
Durun.
Dur içini aç.
Aç.
Aa bu.
Aa, rengi.
Yemek için. Evet, çok güzelmiş. Bunlardan ne güzel evler çıkar vallahi.
İyi ki güncellemişiz.
Şu içecekler.
Çok güzel.
Evet.
Limonata.
Şu çaydanlığı tatlılığı şaka mı değil.
Gerçek.
Çok güzel değil.
De şu var. Hepsi mükemmel diyorum ve hiçbir şey demiyorum.
Arkadaşlar bazılarını atlatabiliriz ama gösteriyoruz.
Aa yemek yer. Ben yemeği çok merak ettim.
Tam yemeklere giriyoruz. Kardeşim acıkmış.
Çok güzel.
Aa.
Bunlar da mükemmel.
Ay marshmallow yap bak.
Aa
Mavi.
Nasıl olabilir ki?
marshmallow'un pembesi vardı.
Evet.
O ne?
Bir şey diyeceğim. Bilmiyorum ki bundan
İçini aç.
Nane nane.
buradan nasıl oluşuyor arkadaşlar? Nasıl yapıyorlar ki? Anlamadım ben bir türlü. Şu da naneymiş.
Şu balığa bak.
Aha balık bizde yoktu.
Bu ne? Niye karıştıracağız ki?
Karıştırmıyorum ki. Yanlışlıkla elime geldi.
Neyse.
Balık eskiden yoktu ama
Marshmallow.
Şu da çok güzel.
gelmiş. Arkadaşlar daha Toca Boca'ya ne gelmesini istiyorsunuz?
Aa.
Yorumlara yazın.
Aa, nasıl ne bir şey oldu bu?
Başka ne gelebilir ki?
Aa, reçel gelmiş.
Arkadaşlar durun, durun size böyle bir şey söyleyeceğim.
Çok tatlı gözüküyor.
Şey, Toca Boca'ya başka ne gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazın.
Aa masa.
Çok merak ediyorum.
Şu değil bu güzel.
Çok güzel.
Bak. Okul masası gelmiş.
Aa, çalışma masası.
Oha!
Dur dur bir içini aç. Çok merak ediyorum. Çok güzel.
Çok güzel. Sandalyesi var.
Mükemmel.
Sandalyelere bakmadım.
Bir dakika, şöyle falan işte.
O kızı getir.
Bayıldı, bayıldı, bayıldı. Bir de şu gelmiş.
Arkadaşlar birbirlerinden güzel eşyalar gelmiş.
Çok küçük. Çok Evet.
Aa!
Çok... Aa, ben buna bayıldım.
Bu da güzelmiş.
E, en merak ettiğimiz şeye bakmadık arkadaşlar. Koltuklar tabii.
Tamam şimdi gideceğiz ya, bak şurada. Şimdi ben sırayla gidiyorum. Bu da çok güzel. Şu ikisi.
Çok güzel.
Bu peki.
Şu hayran kaldım buna arkadaşlar.
Evet.
Birbirlerinden güzel eşyalar var.
Mükemmeller. Siz biraz gösterin arkadaşlar, su içip geleceğim çünkü.
Tamam. Gösteriyorum arkadaşlar. Patates gerekiyor sanırım şuna.
Evet.
Patates gerek.
Aa, bak böyle git bir tane patates getir.
Zaten bıçak da getireyim.
Dur. Evet, ben de bunu diyecektim. Sonra bakalım ne oluyor. Hayır, o bıçak değil.
Bıçak değil. Bıçak arıyorum arkadaşlar, bulamıyorum.
Bu bıçak değil.
E, yok şu da oluyor.
Bu değil. E, hele bir yap. Dur, kızart.
Dur. Dur. Koyma koyma koyma.
Neden?
Gösterdiniz mi?
Dur.
Dur, gösteriyorum. Kızart.
Bakayım neredesiniz? Merhaba arkadaşlar.
Geldi, su işte de geldi. Bak patates kızartmak için yaptım.
Hava çok sıcak. Aa, ben az önce nasıl yaptım bunu?
Bak kesti, bıçakla kesti, sonra içine koydum.
İşte bıçakla kestim.
Az önce ben bunu denemiştim.
Az önce derken
Hani videoyu kapattık ya ikinci katta falan. Biz buraya falan girdik. Ben buraya baktım, dedim ki bu ne falan. Bir tane patates koydum, olmadı. Sen nasıl yaptıysan artık.
arkadaşlar bu arada şey bugün şu an yeni uyandık, sabah olduğu için enerjimiz çok da yok.
Aa, bu ne? O şey ne? Aa, bu peçeteymiş.
Evet.
İsterseniz sabah saate bakabilirsiniz. Saat onu iki.
Biri...
Evet.
Aa, evet.
<laughs> on diyelim hatta. Aa, buzdolap da yeni gelmiş.
Evet.
Bir şey diyeceğim, görünüşü çok çirkin ama içi.
İçi.
Evet.
Yani bir tanesi bundan vardı aslında.
Hayır, görünüşü de çok güzel.
Bence de güzel.
Ha.
Bana uyar.
Aa, oha.
Koltuk! Koltuk çok güzel. Şuna bak, şuna bak, şuna bak, şuna.
O.
Çok güzel. Arkadaşlar inşallah izlemişsiniz. Ay izlemişsinizdir.
Ben bunu buraya koyacağım.
Evet, size geceliğin.
Bayıldım. Tam şimdi al. Sonra koyarsın.
Tamam.
Ya da bu videoda evimizi yapalım.
Aa,
Çok tatlı bu da. Ben bunu ne güzel oturma alanına koyarım.
bak şu perde kalıyor.
Evet. Çok güzel.
Bu da güzelmiş. Vallahi ne yalan.
Ya arkadaşlar ben evimi yapmak istiyorum. Bayıldım, bayıldım, bayıldım.
Evet, ben de.
Bir şey diyeceğim. Bunlar, ben bunları görmemiştim. Bunlar da yeni gelmiş.
Çok güzel.
Bunlar hiç güzel değil.
Evet, bunlar da tatlı.
Bizdekiler daha da güzel.
Yok çok tatlılar.
<laughs>
Yeni eşyalar geldiği için biraz onları. Biraz evet.
Unuttuk. Şunlar da gelmiş.
Ben artık eski eşyaları koy, koy, koymayacağım.
Teleskop falan işte.
Ben de.
Sen bilirsin.
Bir sürü yeni eşya. Ampullere hiç bakmadık.
Tamam, bakacağız. Bir şey diyeceğim. Bu ne?
Hazine mi?
O gizli odada olan
Aa böyle. Tozu çok güzel değil mi? Evet, şu gizli odadan olan hazineden. Ama bu sepet. Bir şey diyeceğim. Buraya tabak falan giriliyor mu?
bir piknik yaparız.
Evet.
Bir kere ben piknik için, yani biz bir tane video çekmiştik ama o bir tane sepete tabak falan girmiyordu. Giriyor.
Ama bu sefer çok büyük ondandı.
Bence de.
Çok güzel.
Güzel. Ta- şey ampulleri geç hemen.
Bir dakika.
Bir de balonlara da.
Ah.
Çok güzel, ne ağası, çok güzel işte.
Evet.
Mükemmel olduğu için aa dedim. Ah keşke şu bitki çıksaydı.
Aa.
Aa. <laughs>
Çok güzel ama arkadaş.
Aa, hani o o şeyin vazosu gibi.
Herkes ağlıyor, yeter.
O en alttaki vazosu gibi.
Tamam işte Ekrem'in aa Ekrem'in vazosu. Şu aslanın kırdığı.
Ya yeter, herkes ağlıyor.
Evet.
Aa! <laughs>
Çok güzel.
Oha, çok güzel.
Bir aç, çok güzel.
Dur hele gece yap.
Bu şey değil. Ben bunu gaz lambası sanmıştım.
Arkadaşlar.
Ben de
Ha arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Evet.
E, bakın şimdi bu yani battı öğlen oluyor.
Batı oldu, batı. Bu akşam.
Şimdi gece oluyor. Akşam oluyor. Bakın şimdi gündüz. Sonra öğlen.
Bat. Evet, güneş battı. Şimdi de akşam.
gece.
Çok güzel.
Çok güzel. Bayıldım ben bu şeye. Kim bilir ileride, ilerlerse ne olacak?
Oy
Güneş e, maymuna mı dönüşecek? <laughs>
Ay çok güzel.
Çok tatlı.
Eskisinde de vardı acaba.
Ampullere çok fazla bakmadım. Şunlar zaten biliyorsunuzdur ya.
Hayır, dur dur dur.
Şu şey yerinde vardı.
Ay.
Bir tane oyun yerinde.
Ay.
Ben Toca Boca hiç bırakmak istemiyorum.
Arkadaş çok güzel.
Şemsiye.
Mükemmel.
Şu yastığa bak.
on numara beş yıldız diyorum.
Keşke yağmur da yapsaydı.
On numara beş yıldız.
Çok güzel.
Yağmur.
Evet ya.
Arkadaşlar bu arada çok uykum geliyor. Uyandım ama yine de uykum hala geliyor.
Evet.
Benim hiç uykum gelmiyor.
Ben uyumuştum, ablam gitti beni çağırdı.
Evet. Dedim ki dizi çekeceğiz.
Bizim bütün...
Çünkü arkadaşlar e,
Yeni güncelledim. Bu sabah güncelledim. Kardeşim
saat şey e, çok da çabuk güncellemedi. Saat sekizde falan güncelledi.
ise bu da çok tat. Bir şey diyeceğim.
Sonra biz de dedik ki şimdi.
Şuyla şu aynı değil mi?
He, çok benziyor ama şey yaptım.
Karşılaştıracağım. Aa değilmiş.
Ben sandım çok aynılar.
Ama çok güzelmiş ya. Ben de öyle sanmıştım ilk önce.
Kardeşim gittiği için kapı sesi gelebilir.
<laughs> Çok kötü kapı çarpıyor ya bu. Bu da çok tatlı kamera. Ama aa bu fotoğraf çekmiyormuş.
Fotoğrafları yalan tabii ki de.
Evet, keşke gerçek çekseler. Telefon!
Çok güzelmiş.
Mükemmel.
Kamera! Yeşil bir tane kamera.
Oh my god.
Arkadaşlar keşke bir tane gerçek olsaydı ya. Of.
Niye gerçek fotoğraflar çekmiyorlar ki acaba? Çok da o telefona bayıldım.
Aa, balık.
Aa, dur biz şeye bakmadık ki televizyonlar şimdi.
Balıklı kitap. Baktık ya.
Nerede? Ne zaman?
Şimdi baktık ya.
Bir gir.
Ya baktık ya. Sen görmemişsin. Aa, bu ne?
Yapıyoruz.
Aa, mükemmel. Aa, bu da öyle.
Arkadaşlar siz de yapabilirsiniz.
Aa! Atalım şunu.
Nerede televizyon? Aa, gelmiş. Neyse.
Buraya gidelim.
Arkadaşlar ama televizyon gelmemiş.
Şuradan cetvel gelmiş.
Bilgisayarlar gelmiş sadece.
Cetvel gelmiş. Şu bıçak ve bir şey gelmiş. Adını bilmiyorum. Silgi gelmiş.
Silgi.
Çok tatlı. Bu silgilerden biliyorum zaten. <gasps> Şu boyalarda, şu boyalara bayılıyorum.
Evet, keçili mi ne?
İşte çok güzeller. Şu da böyle. Şu da yine bir boya kutusu.
Hiç güzel değil.
Pardon, kalem kutusu bence de güzel değil. Peynirin üstünde mi?
Ay şu siyahlıya bayıldım.
Ah. Mükso. Mükemmel yani.
Bak pembesini görmüştüm bir yerden.
Ben de görmüştüm ya. Bunlar çok tanıdık geliyorlar. Neyse. Şunlar burada kalsınlar direkt. <gasps>
Plaj.
Plaj. Aa! Mesela anladım ben bunu sanırım.
Deniz için. Arkadaki. Sen burasını mesela plaj yapabilirsin. Çünkü arkadaşlar ablam güncellediği için e, onun evi oluyor.
Evet. <laughs> Ama böyle başka bölüm. Bu arada bir şey diyeceğim arkadaşlar size, çok önemli. Bu videonun sonuna. Oha! yirmi dakika olmuş. Neyse. Arkadaşlar sizlere çok önemli bir şey diyeceğim. Biz artık dizi çekmeyeceğiz. Selena'yı da bıraktık. Böyle dizi dizi çekmeyeceğiz. Mesela üç tane aile olacak artık. O aileler işte bir şeyler falan yapacaklar. Yani kesinlikle dizi çekmeyeceğiz. Neden bilmiyorum. Ee, diziler çok, yani böyle hangi dizi yapacağımızı bilmiyoruz.
Mesela bizim aile Selena falan gibi değil sadece e,
Mesela demeyeceğiz. Mesela demeyeceğiz be, bizim aile bölüm iki, Selena bölüm üç falan demeyeceğiz. Direkt arkadaşlarımla pikniğe gittim. Ee, yüzüyoruz falan işte.
falan filan.
Direkt başlık atacağım. Böyle.
Evet çünkü
Bunlara, bunlar da çok güzelmiş arkadaşlar. Hepsini teker teker bayıldım.
evet oyuncaklar mı?
Evet, oyuncaklar.
Neyse. Ay şu kürek çok güzel.
Aa, bu da çok güzel. Kürek mi?
Deniz.
Aa, bu ne?
Arkadaşlar biliyor musunuz? Bir, bir videoda görmüştüm. Şey vardı. Gemi gemi. Bizde de var mı? Bir bak. Gemi vardı.
Bakacağım.
Onun da küreği burada.
Bu niye sürülmüyor ya? Of ya. Biz sürüyoruz. Çok tatlı. Bayıldım aşkım. O biraz abartılı oldu. Şu aa.
Çok büyük. Kameranın hepsi
Ne yapalım arkadaşlar? En sevdiğim renk? Hayır tabii ki de.
Abone olun.
Hayır. Tabii ki de şampiyon F B'cim aşkım kalbimizde.
F B. Ama arkadaşlar neyse ki F B yenildi ama yine de biz o takımı çok seviyoruz. Fenerbahçeliyiz hepimiz. Bir tane ablam tek Galatasaraylı.
Ya çok tatlı. Ben bunu nasıl silerim? Şunu saklayayım. F B'li kız. Sen şimdi F B'lisin, anladın mı aşkım? Neyse.
Arkadaşlar yorumlarda şu da böyle.
Şurada armut. Aa, ben böyle bir şeyin olduğunu bilmiyordum.
Arkadaşlar siz de yorumlarda yazın hangi şey.
Lan hepsi böyle.
Şu da öyle, şu onun yanındaki, evet. Samsun.
Hayır, bu olamaz. Bu şaka gibi.
Bu şey.
Aa, bütün resimler böyle. Ve bazen de ben merak ediyorum.
Gel. Bir de arkadaşlar ben size bir şey Bu ne?
Aa bak bir şey diyeceğim. Buraya bu kumları koyup
Nedir?
o şeyi koyabilirim. O oyuncaktan. Neyse boş ver, hiç kimse anlamadı.
Arkadaşlar durun dur dur. Şimdi, şimdi size bir tane şey göstereceğim.
Dün bana da gösterdi. Ben de yeni öğrendim. Şunun içinden ben bunu zaten biliyordum ya.
Şunu alıyorsunuz. Dur sus. Aç.
Bilmiyorum.
Şimdi böyle olan bu bir şey arkadaşlar. Kapat.
Şey için, şu küçük oyuncaklar için.
Evet. Neyse nerede kalmıştık?
Sen bizim yerimizi kaybettin. Ay şurada kalmıştık pardon.
Heh, tamam.
Şuradan radyo falan gelmiş işte.
Açılıyor mu? Bir bak bak şu kırmızısı çok gözüme iyi geldi.
Müziği nasıl açılsın? Şarkı işte ya.
Bir kapat. Ay dur müziğini dinleyelim lütfen.
Tamam, müziğini dinleyeceğiz arkadaşlar.
Çok güzel.
Mükemmel. Şimdi yine sesini indirelim. Sesini kaldırınca tablette bir şeyler oluyor.
Arkadaşlar bu arada biz biz tablette oynuyoruz. Telefonda küçük olduğu için.
Oynamıyorsun. Bu ne? He, bu da tablo falan işte. İş, içine resim koyuyoruz ama yirmi üç dakika. Buradan hiçbir şey gelmemiş.
Arkadaşlar biraz daha azaltmalıyız çünkü bitiyor. otuza kadar tek mi vardı?
Bilmiyorum ki, hiç denemedim. Umarım yoktur.
Ben bir kere e, şakadan paylaşmayacaktım. E, kendime öyle yapıyordu. E, sonra ekran kaydediciyle sonra da şey oldu. otuz dakika olunca şey kapatıldı.
E tamam o zaman CapCut'tan şey yapıştırırız. Bir şey olmaz arkadaşlar. Sizin için değer bu. Neyse. Şunlar da böyle. Bunlardan gelmemiş. Oo. Aa!
Marshmallow, marshmallow getir.
Şu renge bak.
Ay.
Oh my god. Hayır, olamaz bu. Olamaz.
Orayı.
Bir de bir tane küreği vardı. Küreği, küreği.
Evet, küreğini de getireceğim birazdan.
İkisini getir, ikisini. Çok merak ediyorum.
Şimdi değil. Video çekerken. Mükemmel.
Tamam. Çok güzel.
Bayıldım. Bayıldım. Bak şimdi.
Bir de bir tane şey, bir kişiyi buraya koy bakalım görünüyor mu?
Şimdi bakalım.
Şey sen dedin mi?
Şunlardan da şunlar, pardon. Şu gelmiş. Şunlar gelmiş.
Şu çok.
Şimdi yapmıyorum nedense. Şu da gelmiş. Bir de şu gelmiş.
Arkadaşlar sizinki şey, bazı şeyleri bulamıyorsanız bizim videomuzu izleyip şey arayabilirsiniz.
Dört tane. Şunlar var mı ya? Çünkü arkadaşlar bütün hepsini gösterdik sizlere.
Bazılarını göstermeyebiliriz.
Şunlar da böyle.
Çok özür dileriz. Neyse bir şey olmaz.
Bunlar da böyle işte görüyorsunuz.
Siz de bulursunuz işte.
E böyle işte arkadaşlar, aşkolar mı?
Ay çok güzel. Ay sen dedin değiştirmeyeceğim.
Gördüğünüz gibi. Bir şey olmaz. <laughs> Neyse böyle bu da.
Arkadaşlar artık şu eski eşyalardan nefret ediyorum.
Renklerden de hiçbir şey gelmemiş.
Artık yenileri gelmiş diye eskilerini artık kullanmayacağım. Bir de bir sürü yeni kıyafetler geldiği için yeni kıyafetler.
Evet. Ve arkadaşlar
Bir videomuzun daha sonuna geldik.
çok yoruldum. <laughs> Yarım saat oldu. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Size
Sizi çok seviyorum.
görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz. Saat kaç?
Bilmiyorum ki. Arkadaşlar saate bakalım. on on üç.
onu on üç.
Neyse görüşürüz.
Görüşürüz.